Mecaz anlam. Sözcüklerin gerçek anlamından uzaklaşarak cümle içinde kazandığı yeni anlamına mecaz anlam denir. Şimdi sert sözcüğünün Türk Dil Kurumu'nun hazırladığı Türkçe Sözlük'te nasıl tanımlandığına bakalım. Sert sözcüğünün sözlükte karşımıza çıkan ilk anlamı, yani temel anlamı, çizilmesi, kırılması, buruşması, kesilmesi veya çiğnenmesi güç olan, pek, katı, yumuşak karşıtı şeklindedir. Sözlükte sözcüğün temel ve yan anlamlarından sonra mecaz anlamı da verilmiştir. Mecaz anlamlı sözcükler sözlükte mec şeklinde kısaltılarak belirtilir. Görüldüğü gibi hırçın, öfkeli, hiddetli anlamı sözcüğün gerçek anlamından tamamen farklıdır. Bir sözcüğün mecaz anlamda kullanılıp kullanılmadığına ancak içinde geçtiği cümleye bakarak karar verebileceğimizi unutmayalım. Şimdi içinde mecaz anlamlı sözcük geçen cümlelerle konuya açıklık getirelim. Anneler Günü'nde duygularını bir şiirle anlatman çok ince bir davranıştı cümlesindeki ince sözcüğünün gerçek anlamı dar ve kalınlığı az olandır. Ancak sözcük bu cümlede düşünce, duygu veya davranış bakımından insanın sevgi ve saygısını kazanan, zarif anlamında kullanılmıştır. Bu anlam, ince sözcüğünün gerçek anlamından uzaklaşarak kazandığı mecaz anlamıdır. O adam tilkinin biridir cümlesindeki tilki sözcüğü temel anlamından farklı olarak çok kurnaz anlamında kullanılmıştır. Atatürk Samsun'a çıkarak halkı uyandırmıştır cümlesinde uyanmak sözcüğü uyku durumundan çıkmak değil, tamamen farklı bir anlamda, gerçekleri anlamak, kavramak anlamında kullanılmıştır. Sevgi yeni gelmesine rağmen sınıfa hemen ısındı cümlesinde de ısınmak sözcüğü alışmak, benimsemek anlamıyla kullanılmıştır. Şairlerimiz de şiirlerinde mecazlı söyleyişlere sık sık başvurmuşlardır. Behçet Kemal Çağlar'ın Olamıyor Bir Türlü adlı şiirinde bu tür kullanımlara örnekler var. Öğrenmek istedim, sevdim seveli, beni yeni baştan dokuyan eli. Geldim son düğüme, gözüm perdeli, ah onu bir türlü çözemiyorum. Şiirde dokumak, düğüm ve perde sözcükleri gerçek anlamlarından uzaklaşarak farklı kavramları karşılar durumda kullanılmıştır. Mecaz anlam, bir dilin zenginliğini ifade eder. Sözün daha etkili, zarif ve güzel olmasını sağlar. Anlatımlarımızı zenginleştirir.